Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, insanın takvası en değerli hazinesidir. Takva kalbe ve bedene hükmeder. Dili temizler, gözü haramdan alıkoyar, kalbi tertemiz eder. İnsanlar arasında yüceliği belirler. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bir ırkın bir ırka, bir rengin bir renge, bir dilin bir dile, bir tenin bir tene, bir insanın bir insana, bir uzunun bir kısaya, bir güzelin bir çirkine üstünlüğü yoktur. Tur Dağı, Ağrı Dağı'ndan küçük olsa da Allah kitabında Ağrı Dağı'nı değil Tur Dağı'nı övmüştür. Ahlakı güzel kimse ahlaksızdan iyidir. Akıllı cahilden iyidir. Namaz kılan kılmayandan iyidir. Yüreği imanla dolu olan dünyanın en sevilen insanından iyidir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala kitabında inne ekramakum indallahi etkakum buyurarak evrensel kıstasın, yani sizin en hayırlınız, takvaca üstün olanınızdır gerçeği üzerinde durmuş ve evrensel kıstasın ölçünün takva olduğunu duyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde Arap'ın Acem'e, Acem'in de Arap'a üstünlüğü olmadığını ilan etmiştir. İslam ordusunun içinde bugüne kadar saymaya kalksak kardeşlerim, dünyanın hemen hemen her ırkından, milletinden, dilinden insan olmuştur tarih süreci içerisinde. Müslüman olarak bunun farkına varmalıyız. Örneğin aziz kardeşlerim, son günlerde Amerika'da yaşanan ırkçı çatışmalar, kavgalar ve sokak savaşları büyük bir ders olmalı bize. Hala rüyalar ülkesinde ırkçılık tavan yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyoekonomik düzeyi düşük siyahiler dört yüz yıldır Amerika'da dışlanıyor, kanı akıtılıyor. Olayları biliyorsunuz bugünlerde yaşanan. Allah bu ırkçı düşüncelere bin dört yüz yıl önce son vermiştir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem siyahi olan Bilal bin Habeş'i bir yükseğe çıkartarak oradan ezan okumasını sağlamış, onu onure etmiştir aziz kardeşlerim. Bize en doğru yolun iman, takva, salih amel olduğunu Kur'an ve sünnet bildirmiştir.
Lakin insanlık hakikatin perdesini açmak niyetinde olmadığı için karanlık düşüncelere ve ideolojilere mahkum olmuştur. Şimdi izin verin kardeşlerim, size Gülistan'dan konumuzla alakalı bir öykü nakledeyim. Hem böylece konumuzla bir bütünlük arz etsin. Padişahın birinin uzun boylu çok oğulları varken kısa boylu sadece bir oğlu varmış. Kısa boylu oğlunu hor görür, değer vermez, aşağılar, uzun oğullarını ise sever, yüceltir, onurlandırır, çevresine örnek gösterirmiş. Bir gün kısa boylu oğlu babasına, yani padişaha, babacığım kısa olmak suç değil, uzunluk da hüner değil. Asıl olan kalp, cesaret, adalet ve ahlak güzelliğidir. Tur Dağı küçük de olsa Allah nice dağlardan önce onun adını kitabında anmıştır. Zayıf akıllı kimse şişman aptaldan iyidir demiş ve babasını güldürmüştür. Bu sözden sonra çok sürmedi bir ordu bu padişahın ülkesine saldırdı. Padişahın kısa boylu oğlu savaş meydanında orduyu harekete geçirdi. Kaçanlara kadın elbisesi giydiririm dedi. Ölümüne savaşacağız. Yiğitlik er meydanında olur. Savaş günü arkayı görmeyeceğiz. Önümüze ve düşmanımıza bakacağız diyerek çarpışmıştı. Düşman ordusu çok sürmeden büyük bir hezimete uğramış ve böylece onurlu bir davranış ortaya koymuştu. Lakin uzun boylu oğullar fazla bir varlık, etki ve kuvvet ortaya koyamamıştı savaş ortamında. Padişah kısa boylu oğlunun cesaretini, onurunu, zekasını görünce gurur duydu. Onu kendinden sonra tahtına varis etti. Alnından öptü. Şanıyla, şerefiyle övündü. Bunu duyan uzun boylu oğulları kısa boylu kardeşini öldürmek amacıyla yemeğine bir gün zehir koydu. Kız kardeşleri bu olayı haber alınca durumu padişaha bildirdi. Padişah oğullarını toplayarak her birine nasihat etti. Her birine bir emirlik verdi. Kısa boylu oğlunu da tahtının varisi kıldı. Demem o ki ey kardeşlerim, ey yiğit kardeşim, yiğitlik, hüner imanda, ahlakta, edepte, takvada, sadakattedir. Mümince yaşamadadır. İmana ve onura leke sürmemektedir. Allah'a giden yolda takvayı kaybetmemektedir. Kısa boylu oğlan bakınız, üzerine düşeni yerine getirince kimliği açığa çıktı. Uzun boyluların da öyle. O halde ey kardeşim, Irka, renge, dile, millete, boya, bosa, güzelliğe ve çirkinliğe bakma. Kalbe bak, edebe bak, takvaya bak. Düşman önündeki cesarete bak. Müminleri seven yüreğe bir bak. İnsan yüceliği malla, güçle, boyla kazanmaz. Aksine imanla, edeple, saygıyla, merhametle, takvayla, müminleri sevmekle kazanır. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin gibi kalbi temiz, yüreği geniş, takva eri olan kardeşlerimin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.